Merhabalar. Bu videonun konusu web cüzdanları. Bu cüzdanlar içerisinde en yaygın olanı ile başlayacağız. Dünyanın en çok kullanılan kripto para cüzdanı Metamask. Metamask cüzdanı kurmak için öncelikle Chrome Web mağazasına gidiyoruz. Mağazaya girdiğimizde öncelikle bu ekran karşılayacak sizi. Sol taraftaki arama kutucuğuna Metamask yazıyoruz. Daha sonra yukarıdaki Metamask uzantısına tıklıyoruz. Sağ tarafta indirme butonu olacak. Buradan indirip daha sonra uzantılar sekmesinden MetaMask'i uzantı çubuğuna şurada görmüş olduğunuz butonla sabitliyoruz. Şimdi sizlere göstermek için tekrardan bu cüzdanı kuracağım. Uzantı ekle butonuna basıyorum. İndirdikten sonra böyle bir ekran açılacak. Şartları kabul ediyoruz. Eğer daha önce kurmuş olduğunuz bir cüzdanı tekrar kullanmak isterseniz soldaki seçeneği seçiyorsunuz. Yoksa sağ taraftan yeni bir cüzdan oluşturacağız. Öncelikle parola giriyoruz buraya. Parolanın 8 haneli olması gerekiyor. Şartları kabul edip oluştur diyoruz. Burada cüzdanınızın güvenliği ile ilgili bir eğitim videosu, yanında da bazı metinler var. Sonraki butonuna basıyorum. Şimdi şuradaki kutucuğun üzerine tıkladığımda bu cüzdanın kurtarma kelimelerini bana gösterecek. Kurtarma kelimeleri 12 adet kelimeden oluşur. Bu kelimeleri bilen herkes bu cüzdana erişebilir. Daha sonra bilgisayarınız bozulduğunda veya benzeri bir durumda yeni bir cihazdan bu cüzdana erişmek için bu kelimeleri kullanacaksınız. Bu kelimeleri bir yere not aldıktan sonra sonraki aşamaya geçiyoruz. Burada bizden kelimeleri tekrar girmemizi isteyecek. Not aldığımız kelimeleri tekrardan o kutucuğa girdikten sonra cüzdanımız kurulmuş olacak. Şimdi az önceki aşamada bahsetmiş olduğum soldaki seçeneği seçiyorum ve cüzdanımı tekrardan bu tarayıcıya kuruyorum. Kelimeleri kopyalayıp buradaki herhangi bir kutucuğa yapıştırdığınızda kelimeler bütün kutucuklara yapıştırılmış oluyor. İçe aktar diyorum ve cüzdan kuruldu. Metamask cüzdanı birden fazla ağ içeren bir cüzdan. Biz cüzdanı kullanırken öncelikle hangi ağda işlem yapmak istediğimizi seçeceğiz. Yukarıdaki Ethereum ağı butonunun üzerine basıyorum ve ağ ekle diyorum. Buradan eklemek istediğim ağı hemen ekleyebiliyorum. Burada BNB Smart Chain varmış. Ekle diyorum ve aşağıdan onaylıyorum. Şu anda Metamask cüzdanım BNB ağında. Biz buradaki ağları değiştirsek de cüzdanımızın adresi hiçbir zaman değişmiyor. Ethereum ağına tekrar döndüğümde cüzdan adresim yine aynı. Bu adresi kopyaladım. Şimdi borsadan Metamask cüzdanımıza kripto para çekmek istediğimizi varsayalım. Örneğin Binance borsasına girdiğinizde cüzdanınızda çekme butonu olacak. Çekme butonuna basıyoruz. Üst taraftan hangi coin'i çekmek istediğimizi seçiyoruz. BNB'nin üzerine tıkladım. Buraya kopyalamış olduğumuz Metamask cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz. Ağ otomatik olarak seçilmiş burada. Eğer otomatik seçilmezse de üzerine tıklayıp kendimiz seçiyoruz buradan. Kripto para gönderdiğimiz adresin buradaki çekim adresini desteklediğinden emin olmamız gerekiyor. Eğer burada desteklenmeyen bir ağ olursa gönderdiğimiz yerden o varlıkları geri getiremeyiz veya orada da kullanamayız ve çöp olur. Daha sonra aşağıdan miktar belirleyip çekme butonuna basıyoruz. SMS ve mail doğrulaması sonrasında kripto paralar Metamask cüzdanımıza geçiyor. Daha sonra bu cüzdanla ön satışlara, airdroplara veya NFT alım satımına katılabiliriz. Metamask cüzdanına yeni eklenen bir özellik olarak portföy sitesi var. Şu butonun üzerine bastığımızda cüzdandaki bütün varlıkları çeşitli ağlara göre burada görüntüleyebiliyoruz. Yalnız bu sitenin desteklediği ağ sayısı sınırlı. Bu yüzden eğer daha detaylı bir bilgi isterseniz Debank isimli siteyi öneririm. Siteye girdiğinizde sağ üstten cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Şu an bağlanmada bir hata yaşandı tabii. Debank sitesinde onlarca farklı ağda cüzdanınızdaki bütün varlıkları ve NFT'leri detaylı şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Metamask hakkında kullanılabilecek bir site daha var. Chainlist sitesine cüzdanımızı bağladıktan sonra cüzdana eklemek istediğimiz ağın ismini yukarıdaki arama kutucuğuna yazıyoruz. Arbitrum One ağını eklemek istersem buradan Add to Wallet diyerek cüzdan onaylarını veriyorum ve cüzdana eklenmiş oluyor.
O ağda da işlemler yapabiliyorum. Eğer testnet ağlarını eklemek isterseniz yukarıdaki butonu aktifleştiriyorsunuz. Şu kutucuğu sildikten sonra diğer ağları da görebiliriz. Örneğin Arbitrum Rinkeby ağını cüzdanımıza ekleyebiliriz bu şekilde. Veya cüzdanda şöyle bir özellik de var. Tekrardan ağ ekleme ekranına geçiyoruz. Yukarıda test ağlarını göster gizle butonu var. Bunu aktifleştiriyoruz. Daha sonra bazı test ağları cüzdana eklenmiş oluyor. Üzerine tıklayıp bu ağda geliştirilen projelerin testnetlerine katılıp daha sonra testnet ödülü kazanabilirsiniz. Bununla ilgili detaylı bilgiyi diğer videolarda vereceğim. Metamask ile ilgili bilinmesi gereken en önemli şeylerden birisi de yeterince güvenli olmayan platformlara bağlanmamak gerektiği. Cüzdanımıza dolandırıcıların üretmiş olduğu coinler ve NFT'ler gönderilebiliyor. Bu NFT'leri alım satım gibi işlemlerde kullandığınız zaman cüzdanınız ele geçiriliyor. Bu yüzden kendinizin göndermediği hiçbir varlıkla işlem yapmamanız gerekiyor. Cüzdanınız hakkında detaylı bilgi alabileceğiniz bir site daha var. Öncelikle yine cüzdan adresimizi kopyalıyoruz buradan. Daha sonra Blockscan sitesine gidiyoruz. Üstteki kutucuğa cüzdan adresimizi yapıştırdıktan sonra aşağıdan bir ağ seçiyoruz. Ethereum ağını seçtiğimizde cüzdanın Ethereum ağındaki geçmiş işlemleri ve şu an cüzdanda bulunan varlıklar görünecek. Buradan diğer ağları da görüntüleyebilirsiniz. Cüzdan butonuna bastığınızda cüzdandaki coinlerin detaylı bilgileri bu şekilde görünecek. Bahsetmiş olduğum dolandırıcıların göndermiş olduğu coinler de yine bu listede görünecek. Bunlarla hiçbir şekilde işlem yapmamamız gerekiyor. Olduğu gibi kalacak bunlar. Örnek olması için size birkaç tanesini göstereceğim şimdi. Cüzdanın Polygon ağına girdik. Şurada görmüş olduğunuz Zers.io tokenları cüzdanımda 11.287 adet varmış. Örneğin bunlar dolandırıcıların token'ı. Hiçbir şekilde bunlarla işlem yapmamak gerekiyor. Aynı şekilde OpenSea'ye girdiğinizde OpenSea'de de cüzdan kısmında bu tarz NFT'leri göreceksiniz. Bunlar için de aynı şeyler geçerli.